Evet arkadaşlar, bir önceki derslerimizde isim konusunu bitirmiştik. Şimdi isim konusuyla bağlantılı olacak şekilde bir diğer konumuz olan isim tamlamaları konusuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi isim tamlamaları konusu aslında çok kolay bir konu ama sınavlar bu konuda soru sorarken bizleri biraz zorlayacak şekilde sorabiliyor. Ama bir isim tamlamasını anlayabilmek için önce bir isim tamlaması nasıl oluşur sorusunun cevabını vermek gerekir. Bu yüzden de isim tamlamalarının öncelikle 3 tane ana tipi olduğunu bilmek lazım. Bunlar belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması olmak üzere kendi içerisinde 3 başlıkta inceleniyorlar. Ancak bunlara da geçmeden yine bir şey bilmek lazım. Bir isim tamlamasında 2 tane ana unsur vardır. Bunlardan birisi tamlayan, diğeri tamlanan. Bu sıfat tamlamaları için de ortak ama tamlayan ve tamlananın karakteristiği değişiyor orada. Şimdi burada belirtili isim tamlamalarında veya işte belirtisizde veya zincirlemede tamlayan ve tamlanan olmak üzere bölümler var. Şimdi önce şunu söylemek lazım. Bir isim tamlamasında tamlanan bölümü varsa tamlanan bölümü her zaman iyelik eki alır. Bu birincisi. Tamlayan eki belirtili olduğu durumda ise ilgi eki olan ının ekini alır. Şimdi 3 tip tamlamadan bahsettik. Belirtili, belirtisiz ve zincirlemeden. Bunları biraz açalım. Belirtili isim tamlamasına geldiğimizde belirtili isim tamlaması iki ana unsurdan meydana gelir. Bunlardan birisi tamlayan, bir diğeri tamlanan olacak şekilde karşımıza çıkar. Tamlayan dediğimiz şey ının ilgi ekini alan bir yapıdır. Tamlanan dediğimiz şey ise ı'sı iyelik ekini alan ikinci bölümdür. Mesela demiş ki masanın örtüsü. Şimdi bak, bu tamlayan ekinde, aslında tamlayan bölümünde ben örtünün neye sahip olduğunu biliyor muyum? Evet. O zaman belirtili isim tamlamalarındaki tamlayan, yani şuradaki ilgi eki aslında bana neye ait olduğunu, neye sahip olduğunu ipucunu veriyor mu? Veriyor. Yani sahip olunan varlıkla sahip olan varlık arasında bir ilişki kuruyor. Zaten ı'sı iyelik eki, burada bir sıkıntı yok. Yani şuradaki sı iyelik eki. Ama buradaki nın eki ne yapıyor? Masa ve örtü arasında bağ kuruyor. Yani daha çok nın eki şunu sağlıyor. Bir masa var, belirgin bir masa var, bunun da örtüsü var. O zaman buradaki tamlayanın sağladığı şey, yani tamlayan ekinin sağlamış olduğu şey belirlilik, belirginlik. O zaman belirginlik sağlıyor. Buradaki neyimiz? Ekimiz arkadaşlar. Bunu bilelim. Veya işte masanın örtüsü bir örneğimizde. Bunun yanı sıra başka örnekler de verelim. Kalemin kapağı gibi.
Veya işte defterin sayfası olabilir. Mesela bunlara da baktığımız zaman yine iki bölümden meydana geldiğini fark ederiz. Tamlayan bölümü ve tamlanan bölümü olmak üzere. Tamlayan belirtili tamlamalarda her zaman ınlın eki alır. Tamlanan ise her durumda hangi tamlama tipi olursa olsun isim tamlamasının alt başlıklarında bu da her zaman iyelik alır. Çünkü sıfat tamlamasında tamlanan iyelik almayacak. Onun için bu şekilde bir bilgimiz de olsun. Yani sıfat tamlamalarındaki tamlanan iyelik eki almaz ama isim tamlamasının tipi ne olursa olsun tamlanan iyelik eki almak zorunda. İşte burada gördüğümüz gibi ınlın neyi sağlıyor? Belirginliği, belirliliği sağlıyor. İşte bu yüzden biz diyoruz ki belirli isim tamlaması, belirtili isim tamlaması. Mesela neden belirlilik sağlıyor? Bunu biraz açıklayalım. Yani niye belirsizlik değil de belirlilik mesela? Mesela kalemin kapağı diyorum ya. Diyorum ki ben yanımdakine kalemin kapağını uzatır mısın? Şimdi bağlam olarak düşünürsek ortada bir kalem var ve bu kalemin bir kapağı var, değil mi? Şimdi ben bu kalemin kapağını kastedecek şekilde cümleyi kurdum. Kalemin kapağını verir misin? Ortada bir tane kalem var. Şurada bir kalem duruyor. Kalemin kapağını verir misin derken bu kalemin kapağını kastettiğim çok net değil mi? Evet. O zaman ortada bir belirgin kalem var ve ben bu belirgin kalemi kastedecek şekilde kullanıyorum. Veya diyorum ki önümde bir defter var. Bu defterin sayfasını kastediyorum. Diyorum ki defterin sayfasından bir yaprak koparır mısın diyorum. O zaman ortada bir defter olduğu anlamında veya ortada bir kalem olduğu anlamında katıyorsa, belirlilik, belirginlik anlamı katıyorsa ben buna belirtili tamlama diyorum. Ama mesela şöyle bir cümle olsaydı. İşte masa örtüsü çok güzel. Ama hangi masa örtüsü? Mesela ortamda 100 tane masa örtüsü var. Masa örtüsü çok güzel. Şimdi sen burada nın ekini koymadığın zaman bak ne yaptın? Belirginliği ortadan kaldırmış oldun. Belirsizlik hakim olmaya başladı. Masa örtüsü hangi masa örtüsü? Hangi masanın örtüsü veya? Onun için burada bakın tamlayan herhangi bir ek almıyorsa, yani belirsizlik sağlıyorsa, işte ben bu belirsizlik durumuna diyorum ki belirtisiz isim tamlaması. Masa örtüsü olabilir. Az önceki örneklerimiz olan kalem kapağını yazalım. Mesela kalemin kapağı değil, bu sefer kalem kapağı olacak. Veya defter sayfası olacak. Mesela az önceki örnekten yola çıkarak devam edelim. Hani az önce demiştik ya, iki kişi konuşuyor, ortada bir kalem var, kalemin kapağını uzatır mısın şeklinde bir diyalog vardı. Bu sefer şöyle düşün. Ortada iki kalem yok. Ortada, pardon, bir kalem yok. Birden fazla kalem var.
Şu şekilde 3 tane kalem var mesela ortamda. Şimdi sen bu 3 kalemin olduğu yeri kastedecek şekilde diyorsun ki kalem kapağını uzatır mısın? Tamam, hangi kalem? Belli mi? Değil. Hangi kalem belli değilse bakın ben ne kullandım? Belirtisiz tamlama aslında oluşturmuş oldum. Belirsizlik kullanmış oldum. Kalem kapağını açar mısın derken hangisi? Belli mi? Değil. Veya işte ortada 3 tane defter var veya birden fazla defter var. Defter sayfasından bir yaprak, işte bir defter sayfası koparır mısın mesela? Bunu söyledi. Hangi defter belli mi? Belli değil. O zaman işte belirginlik ve belirsizlik mantığı bu. Hani ortada birden fazla şeyi ifade edecek şekilde kullanıyorsa belirginlik değil, belirsizlik hakim olur. Ama ortadaki tek bir varlığa yönlendirme yapacak şekilde kullanırsam ben ifadeyi belirginlik sağlamış olurum. Veya işte bir odadayım. Diyorum ki bu odanın kapısını kastedecek şekilde, çünkü odada bir tane kapı var. Kapının kolunu çeker misin diyorum yanındakine. O zaman odada bir tane kapı var mesela. O zaman kapının kolunu çeker misin derken o kapıyı kastediyor. Ama mesela diyorum ki kapı koluna bir baksana ya diyorum mesela. Şimdi evdeyim. Evde onlarca kapı var atıyorum. O zaman şimdi kapı kolu derken evdeki herhangi bir kapıyı kastetmiş olabilirim. Ama kapının derken içinde bulunduğum mekanın kapısını kastediyor oluyorum. Böyle bir mekan durumu var yani. Onun için ın'ın en yakın nesneyi veya teklik, belirginlik nesnesini kasteder ama belirsizlik aslında pek çok şey, pek çok anlama gelecek şekilde kullanılabilir. Onun için belirginlik ve belirsizliği bu şekilde kafamızda anlamlandırabiliriz. Yani bunlar tabii ki sizin zihninize daha net oturtmak için bu şekilde anlattığım olaylar. Yani bu şekilde düşünürsen tamlamanın mantığını anlarsın. Niye belirtili tamlama var, niye belirtisiz tamlama var? Biraz bundan bahsetmek istedim aslında size. Aslında dil bilgisinden bu şekilde buradan bağlantı kurarak girmiş olan bir durum söz konusu. Evet, belirtili ve belirtisiz bu şekilde karşıma çıkıyor. Şimdi geldim zincirlemeye. Zincir tamlama şöyle. Bir tamlamadan birden fazla tamlama çıkarmak. Yani tamlamaların işte dağılma özelliği de olabilir. Veya işte ne diyebiliriz? Tamlayan ortaklığı, tamlanan ortaklığı da buna girer. Mesela bununla ilgili soru tiplerimiz bunlar. Hangisinde bir tamlayan ortak, tamlanan ortaklığı vardır? Ortak tamlanana sahip bir tamlama vardır. Gerçi bu bazen zincirden ayrılıyor. Bunlar zincirden türetilmiş tamlamalar. Mesela zincir tam bunu karşılamaz aslında. Zincir tamlamanın 3 tane varyantı var arkadaşlar. Şimdi birincisi şu. Şimdi zincirde önce şunu bileceğiz. İki tamlayan, bir tamlanan var. Her zaman zincir için bu durum böyle. Şimdi bu şu birinci örnek, şu ikinci örnek. Bu bu arada çok iğrenç yazıyor. Ben bunu bir değiştireyim. Hiç olmadı. Şu birinci, Bu ikinci, bu da üçüncü örneğimiz. Şimdi mesela birinci örneğe göre masanın örtüsünün rengi bakın tamlayan, tamlayan, tamlanan. O zaman birinci örnekte tamlayanın her ikisi de ek almış mı? Almış. <clears throat> Şimdi masanın örtüsünün rengi derken bakın burada aslında kendisine iki tamlama var. Bir masanın örtüsü, iki örtünün rengi. Veya şöyle de bakabilirsin. Masanın örtüsü, işte masanın örtüsünün rengi. Hani birden fazla tamlama çıkartabiliyorsun yani. İki tamlayan bir tamlanan. Ha böyle tutmak zor oluyorsa aklınızda diyeceksiniz ki iki tamlayan bir tamlanandan oluşan tamlama. Bu daha kolay akılda tutma yöntemi. Veya işte ikinci tipe bakalım. İkinci tipte de bakın tamlayan, tamlayan, tamlanan yapısı devam ediyor. Ama burada tamlayan ek almamış. Tamlanan ek almış. Pardon, ikinci tamlayan ek almış ve tamlanan zaten her türlü ek alıyor. Biz demiştik ki en başta tamlamanın tipi ne olursa olsun tamlanan iyelik eki alacak. O zaman bakın tamlayanlardan birincisi ek almıyor, ikincisi alıyor. Diğerinde de tam tersi. Birincisi ek alıyor, ikincisi ek almıyor. Yani şöyle bakacaksınız. İki tamlayan var zincirlemede. Ya her ikisi de ek alıyor ya da içlerinden birisi ek almıyor şeklinde karşıma çıkıyor. Zincir tamlamamız da bu şekilde. Veya şey de olabilir. İşte duvarın renginin işte tonu olabilir. Veya duvar renginin tonu. Veya masa üstünün yapısı atıyorum yani. Veya işte perdenin renginin tonu mesela. Bu şekilde şeyler de olabilir. Yani 3 tane unsur bir araya gelecek ve zincir tamlama oluşturacak. Önemli olan nokta şu, iki tamlayan bir tamlanan var. Ve hepsinin arasında bir zincir bağı var. Yani masa, örtü, renk. Hepsinin arasında bir zincirleme var. Veya masa örtüsüyle renk arasında veya işte masanın örtü rengiyle ikisi arasında. Yani bir zincir bağı söz konusu olacak. Hiç böyle tutamıyorsan aklında direkt de ki iki tamlayan bir tamlanan var. Tamlayanların her ikisi de ek alabilir veya içlerinden bir tanesi ek alabilir, diğeri almayabilir. Ha şöyle bir tip var mı? Mesela işte bunun bu ek almadığı, bunun ek almadığı, bunun ek aldığı bir tamlama var mı? Masa örtü rengi. Yani o çok olmayabiliyor hani her durumda. Veya işte kapı kolu veya işte gerçi o kapı kolu muhabbetinde şey vardı. Başka bir şeyde anlatacağım onu. İşte büyük kapı, gerçi büyük kapı şey o sıfat oldu. Kapı, kol, renk. Mesela kapı, kol, rengi. Çok böyle anlamlı olmuyor yani. Hani her ikisinin de ek almadığı durumlar çok anlamlı olmuyor. O yüzden karşımıza gelmesi muhtemel tamlama tipleri bu şekilde oluşacak. Temel tamlama tiplerimiz bunlar arkadaşlar.
Şimdi tamlama tipleriyle ilgili bu şekilde bir ders anlatımımız oldu. Bunu biraz daha uzatırsam hani bu 20 dakikaya falan çıkacak. Çünkü bir de şey var. Diğer isim tamlaması tiplerimiz var. Bir de onlardan bahsedeceğim size. O zaman bu videoyu burada bitirelim. Bu dersimiz burada bitsin. Biz bu dersten şunu çıkartacağız. 3 tip tamlama var. Belirtili, belirtisiz ve zincirleme. Belirtili ve belirtisiz de birer tamlayan ve birer tamlanan var. Ama zincirlemede iki tamlayan bir tamlanan var. Aradaki fark bu. Belirtili ve belirtisizin farkı da şu. Belirtili de tamlayan kısım, yani birinci kısım ının eki alıyor. Tamlanan iyelik alıyor. Belirtisizde tamlayan hiçbir ek almıyor. Tamlanan da yine iyelik alıyor. Tamlanan her türlü iyelik alıyor zaten. Zincirlemede iki tamlayan bir tamlanan var. Bazı durumlarda her iki tamlayan da ının eki alabilir. Bazı durumlarda birinci tamlayan ek alır, diğeri almaz veya birinci tamlayan ek alır, diğeri almaz veya alır almaz. İşte tam tersi, onu anlayın siz artık. Şurada gösterdiğim şekillerde karşımıza isim tamlamaları çıkıyor. Bu ders bu şekilde geçti. Diğer dersimizde ise üretilmiş, yani diğer tipteki sınavda soru olarak gelebilecek isim tamlamalarını incelemiş olacağız. Temel tamlama tiplerimiz bunlardı. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.